Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle mantar sote yapacağız. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Buyurun, mantar sotemin yapımına başlayalım. Tenceremizi ocağımıza alıyoruz. üç dört yemek kaşığı zeytinyağı ekliyorum. Yağımız ısındıktan sonra üzerine beş yüz gram ince ince doğramış olduğum mantarlarımızı ekliyorum. Mantarımızı yağda en az altı yedi dakika soteleyeceğiz. Ara ara karıştırmayı unutmayalım. Arada kapaklarını, kapağını kapatıyorum ki buhar da daha çabuk pişecektir. üç dört damla limon suyu sıkıyorum ki o mantarın kokusunu ve kokusunu alsın diye. Hafif acılık olduğu için mutlaka e, limon suyu kullanın arkadaşlar. Bir doğramış olduğum bir adet e, soğanı ekliyorum. İnce ince doğramıştım. Soğanımızı da üç dört dakika soteleyeceğim. Daha sonra bir adet kırmızı biber, bir adet yeşil biberimizi ince ince doğradım. Onu da ekliyorum. Onu da soğanımızla birlikte karıştırarak soteleyeceğiz. Daha sonra doğramış olduğum iki diş sarımsağımızı ekliyorum. Küçük küçük doğramıştım. Gerçekten sarımsak da çok güzel yakışıyor. Karıştırarak sotelemeye devam ediyorum. Evet arkadaşlar, yarım yemek kaşığı biber salçası, yarım yemek kaşığı da domates salçası ekliyorum. Salçamız da kokusu çıkana kadar kavurmaya devam ediyorum. Bir baharat olarak da bir tatlı kaşığı kimyon, bir tatlı kaşığı pul biber, yarım tatlı kaşığı kuru nane, bir çay kaşığı toz biber, yani çok az da kekik ekliyorum ve karıştırmaya devam ediyorum. Bir küçük kase domates sosu ekliyorum. Yazdan yapmıştım konserve. Bir adet de küçük domates ekledim, doğradım. Yarım tatlı kaşığı tuz ekliyorum. Tuz ekledikten sonra karıştırıyorum. Bir on dakika pişirdikten sonra yemeğimiz servise hazır hale gelecek arkadaşlar. Evet arkadaşlar, mantar sotemiz servise hazır. Hemen sizlere servisini yapacağım. Gerçekten çok lezzetli oldu. Evet arkadaşlar, mantar sotemiz servise hazır. Deneyecek arkadaşlara şimdiden afiyet olsun. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Mutlaka deneyin arkadaşlar. Şimdiden hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.